otuz altı yıldır tiryakisi olduğu sigarayı aldığı destekle bıraktı. Kırklareli'nde yaşayan Tayfun Filiz, Sağlıklı Hayat Merkezi'nden aldığı destekle otuz altı yıl kullandığı sigarayı bıraktı.
Yürüyüş yapmak, e, nefesin. E, size de bu arada çok teşekkür ederiz. Bize de çok yardımcı oldunuz, destekler bulundunuz.
Ben çok teşekkür Rica ederim. Ne demek, bizim görevimiz. Çok sağ olun.
E, böyle gidiyor işte. E, biraz zor geçti böyle, uyku düzeni falan olmadı böyle. Hep aklım sigaraya gidiyordu böyle.
Evet.
İşte biraz... Sigarayla nasıl tanıştım? Ee, on yaşından beri sigara içiyorum. Aşağı yukarı otuz altı sene falan olmuştur yani. Evet, otuz altı yıldan beri sigara içiyorum. Ee, bırakmaya çalıştım. Daha önceleri denedim ama olmadı. Hatta e, bir beş ay önce bir kızımla, eşimle falan konuştuk. Kızlar dediler baba işte sigarayı bırak artık falan. Dedim tamam dedim, deneyeceğim dedim. Ondan sonra buraya geldim sigara bırakma merkezine. E, eşimin ve kızlarımın sayesinde desteklerinden e, sigarayı bıraktım yani. Vallahi sigara hayatımdan çıkardım. Çok güzel. E, yemek yiyorsun, tadını alabiliyorsun, ne bileyim e, nefes alıyorsun. Uyku düzenin güzel oluyor. Yürüyüşe çıktım hiç nefes nefese kalmıyorsun. Çok güzel geçiyor yani.